Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. on sekiz Nisan iki bin yirmi beş Cuma, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Bilimsel bir dayanağı olmadığına inandığımız için, tay yarışlarında orijin ve pedigri bilgileri üzerinden, tayların hangi pist ve mesafede başarılı koşabileceğine yönelik tahmin ve yorum yapmadığımızı belirtmekte fayda görüyoruz. Dördüncü koşu, yarış yaşamlarına yeni başlayacak olan iki yaşlı İngiliz taylarının çim pistte mücadele edecekleri koşuda çalışmalarında diğerlerinden daha hazır oldukları izlenimini veren beş numaralı Goosebumps, üç numaralı Twin Flame ve yedi numaralı Social Butterfly'ı birlikte değerlendirmekte fayda görüyorum. Beşinci koşu, uzun aranın ardından sentetik pistte start aldığı son yarışını az farkla kaybetmesine rağmen hayli formda görünen on numaralı Make Me Fly ilk şansı verdiğim safkan. Kısa mesafelerde pist ayrımı yapmadan başarılı koşan beş numaralı Ginny Wesley ile şansını bu kez çim pistte deneyecek olan formda on altı numaralı Visenya diğer iddialı olduğunu düşündüğüm isimler. Altıncı koşu, pist ve mesafe ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı performansı üç numaralı Gürbüz Tayı koşunun favorisi yapıyor. dört ay aranın ardından Adana'da farklı pistlerde iki yarış gören on numaralı Amandulo'nun etkili koştuğu pist ve mesafede favoriye rakip olabileceği fikrindeyim. Yedinci koşu, yaklaşık yedi ay ara vermiş olmasına rağmen uzun zamandır düzenli hazırlıklara sahip görünen üç numaralı Sydney Star benim bu koşudaki favorim. Uzun aranın ardından Adana kumunda bir yarış gören bir numaralı General Briella ile son yarışı beklenenin altında kalmış olsa da kalitesi ile dokuz numaralı Giz favorinin rakipleri konumunda. Sekizinci koşu, sentetik pistte uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı koşan formda yedi numaralı Traktörün bu kez kazanmasını bekliyorum. Dokuzuncu koşu. Aynı binicisi ile sentetik pistte start aldığı son yarışını kazanmayı başaran üç numaralı Asil Utku'nun bir adım öne çıktığı koşuda son yarışında ikinci olurken düzelmiş olduğu izlenimini veren on numaralı Otoridi ile aynı pist ve mesafede start alıp ikinci olurken grubun en iyi performansını gerçekleştirdiği son yarışına oranla hayli ağırlaşan kilosu ve yarış tecrübesi az olan binicisine rağmen iyi durumdaki bir numaralı Captain Marshall'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak beş üç yedi. İkinci ayak on beş on altı. Üçüncü ayak üç on. Dördüncü ayak üç bir dokuz. Beşinci ayak yedi. Altıncı ayak üç on bir şeklinde.
Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.